Uygun fiyatlı aile eğlencesini keşfedin, en uygun 5 Amerika Birleşik Devletleri destinasyonu. Bütçenizi zorlamadan gülümsemeler, maceralar ve heyecanlarla dolu bir dünyaya hoş geldiniz. Uygun fiyatlı ama unutulmaz en iyi tatil yerlerini keşfedelim. İlk olarak, kamp, yürüyüş ve yaban hayatı gözlemleme imkanı sunan bir açık hava cenneti olan Great Smoky Mountains Milli Parkı var. Doğanın kalbinde bir aile ziyafeti. Sonraki durak, ücretsiz cazibe merkezleriyle dolu bir şehir olan Washington DC. Anıtlardan müzelere kadar buradaki tarih ve kültür her yaştan insanı büyüleyecek. Dünyanın tema parkı başkenti Orlando, Florida'ya yolculuk. İndirimli geçiş kartlarıyla şaşırtıcı derecede uygun fiyatlı, canlandırıcı bir deneyimin keyfini çıkarabilirsiniz. Güneşli plajları ve ünlü San Diego Hayvanat Bahçesi ile tanınan San Diego, Kaliforniya, rahatlama ve heyecanın mükemmel bir karışımını sunuyor. Son fakat bir o kadar da önemli olarak, bütçeye uygun tatil köyleri, eğlence parkları ve güzel plajlarla dolu bir popüler nokta olan Myrtle Beach, Güney Carolina. Eğlence dolu bir aile tatili için ideal bir yer. Dünya çapındaki tüm bütçe dostu destinasyonlara ulaşmak için bizi en iyi 5 kanalda takip edin.